Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Güne Orta Doğu'daki gelişmelerle başlıyoruz. İsrail sabaha karşı İran'ın başkenti Tahran'a saldırı düzenledi. İsrail Başbakanı Netanyahu nükleer tesisi hedef aldıklarını açıklarken saldırıların tehlike ortadan kalkana kadar devam edeceğini belirtti. Saldırılarda devrim muhafızları şefi başta olmak üzere birçok üst düzey askerin ve nükleer bilim insanının hayatını kaybettiği bildirildi. ABD Başkanı Trump, İran'ın nükleer bomba sahibi olamayacağını belirterek müzakereleri devam ettirmeyi umduklarını ve gerekirse İsrail'i savunacaklarını söyledi. Orta Doğu gerilimi nedeniyle ABD vadelileri ve Asya piyasaları satıcılı seyrediyor. Brent petrol %10'dan fazla yükselerek 78 doları aştıktan sonra günün erken saatlerinde 75 dolardan işlem görüyor. İran'ın dünya petrolünün yaklaşık %20'sini taşıyan Hürmüz Boğazı'nı kapatma tehdidi arz endişesini artırırken JP Morgan saldırı öncesinde yaptığı açıklamada petrolün en kötü senaryoda 130 dolara ulaşacağını söylemişti. Riskli varlıklardan kaçışla yükselen altın güne %1.5'e yakın yükselişle başlıyor. Ons altın 3400 dolar üzerinde işlem görüyor. BIST endeksi dün İsrail'in İran'a saldırı düzenleyeceğine yönelik haberlerle satıcılı seyretti ve günü %1.71 düşüşle 9520 seviyesinden tamamladı. Güne negatif başlamasını beklediğimiz endeks için baskının devam etmesi durumunda 9380 ve 9230 seviyeleri destek, toparlanmada ise 9610 ve 9730 seviyeleri direnç olarak takip edilecek. Dünkü işlemlerde sert yükselen Euro kuru 45.83 liraya çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesine gördü. Yeni güne 45.50'den başlıyor. Dolar kuru 39.42 seviyesinde. Euro dolar paritesi ise 1.16'yı aşarak 3,5 yılın en yüksek seviyesini gördükten sonra sınırlı geri çekilme gösterdi. Şu sıralarda 1.15.30'dan işlem görüyor. Ekonomik takvime baktığımızda yurt içinde beklediğimiz bir veri bulunmuyor. Küreselde de veri akışı sakin. Öne çıkanlar arasında Euro bölgesi sanayi üretimi ve bazı Avrupa ülkelerinin enflasyon rakamları yer alıyor. Orta Doğu'daki gelişmeler odak noktamız olacak. Herkese güzel bir gün diliyoruz efendim.